Yani düşüncesi onun bütün adamların bilgi sahibi olmasına ve ondan sonra acaba oraya nasıl saldırabiliriz bir daha demesine sebep olmuş. Yani saldırırsak oraya, buraya bunların elinden almak için ne yapmalıyız hesaplarını yapmasına sebep olmuş. O yüzden de yani e, biz her konuda akıllı davranacağız. İnsanlara sırlarımızı söylemenin bir manası, bir alemi yok. Özellikle imanlı olmayanlara. İmanlı olmayan insanlara aile sırlarımızı söylemek, imanlı olmayan insanlara işlerimizle hakkında bilgiler vermek, imanlı olmayan insanlara gereksiz gereksiz açıklamalar yapmak fazladan konuşmaktan başka hiçbir şey değildir. O yüzden de siz imanlı olmayanlarla sırdaş olamazsınız. Siz imanlı olmayanlarla sırdaş olamazsınız. Bir daha söylüyorum. Siz imanlı olmayanlarla sırdaş olamazsınız. Bu Tanrı için akılsızlıktır. Burada da öyle yazıyor zaten. Bildiğiniz akılsızlık. Çünkü bir gün o imanlı olmayanlar o verdiğiniz sırlarla sizi yıkarlar. Yok ederler. Zayıf noktalarınızı keşfetmişlerdir çünkü. O yüzden de böyle şeyler ne yapmıyoruz? Yapmıyoruz. Bitti. O kadar. Adam soruyor. Ya siz Tanrı'nın sofrasını yapıyormuşsunuz. Şarap marap içiyorsunuz. Ne yapıyormuşsunuz orada siz? Kardeş, bizim inancımız. Senlik bir şey yok. Buyur iman et, gel gör, öğren. Bu kadar. Onu hiçbir şeymiş gibi anlatmanıza gerek yok. Hiçbir şeymiş gibi anlatıyorsunuz. Bazılarınız. İnternette de gördüm. Hani böyle yayın yapıyorlar ya, orada da duydum. Dinledim, duydum. Ya diyor, ekmek ya işte diyor, öyle diyor bir tane diyor mayasız bir şey diyor. Ya ne olsa olsun fark etmez diyor. İşte biraz da diyor şarap olur diyor, meyve suyu olur diyor, fark etmez diyor. O da böyle yapıyor. Ha diyor bir ritüel yani diyor. Evet diyor, öyle gibi kabul edebilirsin. Adama bak ya. Niye bunu böyle anlatıyorsun ki zaten? Bu birincisi. İkincisine gelince. Çok mu merak ediyor? Diyeceksin ki kardeşim iman et. Tanrı'ya iman et. En güzel, en doğru bilgiyi, en sağlıklı bilgiyi oradan al. Ben sana söyleyeceğim ne olsa boş olur. Bitti. Ya da buyur sana bir İncil kitabı vereyim. Al oku. Kendin gör. Bitti. O kadar. Ha okuduğundan ne anlar ne anlamaz o da onun problemi. Bizim problemimiz değil.
Bedava bilgi yok. Evet, Rab İsa Mesih'in adıyla e, ben şimdi Galatyalıların bu altıncı bölümündeki yeri size okumak istiyorum. Şöyle söylüyor. E, öncelikle beşinci bölümde benlik ve kutsal ruh. Önce orayı okumak istiyorum. Sonra da altıncı bölümde altı, beş altı ayet okuyacağım. Evet, diyor ki, kardeşler siz özgür olmaya çağrıldınız. Ancak özgürlük benlik için fırsat olmasın. Bakın bu insanlar da özgürmüşler ya. Özgür oldukları için de istediğimiz her şeyi yaparız. Nasıl olsa biz Tanrı'ya inanıyoruz. Tanrı benimle ne olacak filan deyip başka başka şeylerden medet umanlar. Burada da öyle. Yani bu da onu anlatmaya çalışıyor. Bugünkü imanlar da aynı şeylerde var. Öyle imanlarımız içinde. Olmamasını tercih ediyoruz tabii ki. Evet. Ve e, birbirinize sevgiyle hizmet edin. Bütün kutsal yasa tek bir söz öz, özetlenmiştir. Komşusunu kendisi gibi seveceksin. Ama birbirinizi ısırıp yiyorsunuz. Dikkat edin, birbirinizi yok etmeyesiniz. Evet, bak burada sadece imanlardan söz gidiyor. Komşunu kendin gibi seveceksin sohbeti imanlardan söz geçiyor. Anladınız? Evet. Ve ama e, şey şunu demek istiyorum. Kutsal ruhun yönetiminde yaşayın. O zaman benliğin tutku e, tutkularını asla yerine getirmezsiniz. Çünkü benlik ruha, ruh da benliğe aykırı olanı arzular. Evet. Bunlar birbirine karşıdır. Sonuç olarak istediğinizi yapmıyor, yapıyor, yapamıyorsunuz. Ruhun yönetimindeyseniz yasaya bağımlı değilsiniz. Benliğin işleri bellidir. Bunlar fuhuş, pislik, sefahat, putperestlik, e, büyücülük, düşmanlık, çekişme, kıskançlık, öfke, bencillik tutkuları, ayrılıklar, bölünmeler, çekememezlikler, sarhoşluk, çılgın eğlenceler ve benzeri şeylerdir. Sizi daha önce uyardığım gibi ve uyarıyorum.